Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, İnsan Suresi 9. Ayetten devam ediyoruz. İnneme, anlamsal olarak inneme ancak şeklinde çevriliyor. Biz ancak nut'imu. Bu innenin şöyle bir özelliğini söyleyelim. Biliyorsunuz inneden sonra isim geliyor. Eğer fiil gelecekse araya m getiriyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. İnneme. Nut'imu. Nut'imu ne demek? Doyurmak demek. Yani yiyecek vermek anlamında. Bu et'ame kelime olarak et'ame biliyorsunuz elifli başlayan fiiller u'lu oluyordu. Nut'imu. Yani biz yiyecek veriyoruz. Kum. Size yiyecek veriyoruz. Niçin? Li için demek. Li vecihille. Bu vecihi kelimesi arkadaşlar yüz demektir normalde. Vecihille tabii bunu çevirirken rıza şeklinde çevirmek mümkün. Yani Allah'ın rızası için veriyoruz. Sizi doyuruyoruz. La nuridu. Le istemiyoruz. Le olumsuz anlamda biliyorsunuz. Nuridu. Bu kelime de erade yani irade kök belki buradan, evet, irade kelimesi buradan geliyor arkadaşlar. Erade istemek. Bakın bu da elifle başlıyor arkadaşlar. Bunun çekimi yapılıyorken de yine ilk hareke u'lu oluyor. Bakınız et'ame, erade, bakınız her ikisi de elifli başlıyor ve çekim yapılıyorken, yani öznelere göre çekim yapılıyorken ne oluyor? Her ikisi de u'lu oluyor. Yani mesela ben istiyorum derken uridu, sen derken turidu, o derken yuridu, işte biz derken nuridu. Turidune ve yuridune. Bu çekimi artık birçoğumuz öğreniyor. Yani dersi takip eden arkadaşlar öğreniyor. Evet. La nuridu istemiyoruz. Minkum sizden cezaen, cezaen bir karşılık anlamındadır arkadaşlar. Türkçe'de sadece ceza olumsuzmuş gibi kullanılıyor ama Arapçada aslı bu kelimenin bir karşılıktır. Bu olumlu da olabilir yani. Evet. Vele şukura, bir de teşekkür istemiyoruz. İngilizce arkadaşlar şöyle <clears throat> saying we feed you, we feed you. Sizi besliyoruz. Buradaki seeking ifadesi arayarak, seeking Allah's countenance only. Yani sadece Allah'ın rızasını, bu countenance ifadesi de aynı zamanda bu da yüz anlamına gelebilen bir kelime. Yani Allah's countenance only, Allah'ın rızasını arayarak sizi doyuruyoruz. Bakınız doyurmak kelimesi, beslemek kelimesi olarak feed kullanılmış.
We wish for no reward. Yani biz herhangi bir ödül beklemiyoruz. Böyle bir isteğimiz yok. No thanks from you. Ya da bir teşekkür beklemiyoruz. İkisini beraber, yani no reward, no thanks kullanılınca şu şekilde, yani biz sizden ne bir ödül ne de bir teşekkür bekliyoruz diye çevirmek de mümkün. Dilemek, bu biliyorsunuz wish daha çok dilemek anlamında bir kelime. İnne şüphesiz biz nekafu <clears throat> nekafu anlam olarak korkmak demektir arkadaşlar. Bunun fiil olduğunu neyle başlıyor bakınız. Neyle başlıyorsa bu biz anlamında. Nekafu mesela biz korkuyoruz derken nekaf. Ben ekhafu, sen tekafu, o yekafu. Bu şekilde ekhafu, tekafu, yekafu, nekafu. Eğer çoğul yapacaksak da tekafune ve yakafune şeklinde oluyor. Korkmak anlamında. Tabii altı yaygın kullanılan özne için bu şekilde yaptık. Yoksa Arapçada farklı özneler de var. Evet, inne nekafu biz korkuyoruz. Min Rabbine, Rabbimizden, yevmen günden korkuyoruz. Bugün nasıl bir gün? Yevmen abusen. Abusen anlamsal olarak kaşları çatık, asık suratlı gibi bir anlam var. Gamtarira. Yani ikisi beraber, yani kaşları çatık ve asık suratlı. Türkçe'ye bu şekilde çevirmiş. Bakalım asık suratlıdan kasıt ne? Kaşları çatıktan kasıt ne? İngilizceye baktığımızda evet, verily doğrusu we fear from our Lord. Yani biz Rabbimizden korkuyoruz. A day, bir günden korkuyoruz. Bugün hard and distressful. Yani zor ve sıkıntı verici. That will make the faces, yüzleri, faces look horrible. Yani yüzleri korkunç yapan ya da yüzleri korkunç gösteren bir günden korkarız. Burada gördüğünüz gibi that arkadaşlar an an. Tabii bunu an an yerine acak ecek diyerek. Çünkü burada will var. Hani bu zamana kadar an an diye çevirmiştik. Yani bugün day arada şu ifadeler var. That will make the faces look horrible. Yani yüzleri korkunç yapacak günden korkarız. Neyden? From extreme dislike. Yani aşırı sevgisizlik to it. Yani kendisine aşırı sevgisizlikten diye parantez içerisinde bir bilgi verin. Evet. Ve artık yani bu yüzden yani böyle diyen kimseleri vekahum yani onları veka korumak, kurtarmak anlamı. Vekahum onları kurtardı. Vekahumullahu Allah onları kurtardı.
Şerre, şerrinden zâlikel yevm. Yani zâlike bu demek. Yevm de gün. Zâlikel yevmi bugünün şerrinden Allah onları kurtardı. Ve lakkahum ve bu lakka ifadesi arkadaşlar vermek demektir. Lakkahum onlara verdi. Nadraten bir parlaklık, bir <clears throat> güzellik ve surura ve bir sevinç verdi. Evet, so bu yüzden Allah saved them, Allah onları kurtardı. From the evil of that day, o günün kötülüğünden, şerrinden, and gave them, verdi, nadra. Nadra neymiş? A light of beauty, yani bir güzellik ışığı, and joy. Joy ise arkadaşlar, joy. Sevinç demek. Evet. Ve cezahum bime seber. Yani bunlara ceza derken arkadaşlar karşılık demekti. Cezahum cezaları. Bir biliyorsunuz dandan dolayı anlamında. Yani dan dolayı me saberu sabrettikleri şeyden dolayı onların cezası, yani cezadan kastımız nedir? Mükafatı, karşılığı. Bu ceza kelimesini arkadaşlar olumlu anlamda da kullanabileceğimizi söylemiştik. Cenneten nedir? Cennet aynı zamanda bahçe diyebiliriz ve harira. Ve nedir? Harira da anlamsal olarak ipek anlamındadır arkadaşlar. Harira. Evet. And their recompense. Recompense mükafat, karşılık arkadaşlar. Their recompense karşılıkları shall be paradise, cennet olacak diyor. Shall be. Biliyorsunuz shall acak ecek anlamında. Ancak günlük hayatta arkadaşlar shall yerine daha çok will kullanılıyor. Bunu söylemiştik. Shall be paradise and silken garment. Yine ipek, bu silken ipek, silk ipek demek arkadaşlar. Silken garment yani ipek elbiseler. Şuradaki because'un anlamı arkadaşlar. Because they were patient. Sabırlı olduklarından dolayı, sabretmelerinden, sabırlı olduklarından dolayı. Bunu çünkü diye çevirmiyoruz arkadaşlar. Yani çünkü diye çevirdiğimizde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü onlar sabırlılardı. Bunun yerine sabırlı olmalarından dolayı onların mükafatı nedir? Cennet ve ipek elbiseler olacak diye buyuruyor Rabbimiz. Tabii burada ipek elbise falan derken bazı kimseler ipeği beğenmeyebilir, sevmeyebilir. Hatta dünyada biliyorsunuz erkeklerin ipek kıyafetler giymesi doğru değil.
Şimdi bunu beğenmeyebilir ama şöyle söyleyelim. Yani bu isimler tabii ki yani Rabbimiz bize neyi vereceğim diyorsa biz ona zaten razı olacağız. Zaten orayı hak eden kimseler isek, orayı hak ediyorsak onları beğenmeme gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü ev sahibi Allah olunca orada inşallah biz de ebedi olarak orada olabiliriz. Ve nedir? Oradaki her şeyi beğeneceğiz. Yani çünkü ya buradaki isimlere bakarak yani bazen işte diyor nedir? Yani buradakileri konuşalım sadece. İşte onlara ne vardır? Bahçeler vardır, ipek vardır falan böyle konuşuluyor ve devamı da var. Şimdi bunlara en başta o şekilde bakmakta fayda var. Yani size verecek her şey seni razı edecek. Hatta dünyada en çok neye razı oluyorsan en çok mutlu olduğun şeyin ötesinde bir mutlulukla karşılaşacaksın. Evet. Şimdi buradan devam edelim. Müttekiine. Müttekiine bir şeye yaslanmak demektir arkadaşlar. Fihe. Orada yaslanırlar. Fi dade he ise orada alel eraik. Ale üzerinde eraik. Eraik koltuk, taht anlamına geliyor arkadaşlar. Le yaravne. Onlar yaravne görmezler. Bu yaravne kelimesi mesela Elemtara'da görürsünüz lemden dolayı sondaki y'ye düşmüştür. Bu kelimenin çekimi mesela ben görürüm derken era, sen görürsün derken tera, o görür derken yera, biz görürüz derken nera. Yani era, tera, yera, nera. Ama siz derken teravne, onlar derken yeravne arkadaşlar. Bunun çekimi bakınız çekimi biraz farklı yani. Evet. Bu tip fiiller de azınlıktadır. Onu da söyleyelim. La yaravne onlar görmezler. Fihe orada şemsen güneş görmezlerdi. Tabii bu güneşten kasıt nedir arkadaşlar? Çok sıcaklık anlamında olabilir. Evet. Vele zemherira ve orada zemherira yani zemher ifadesi eskiden daha yaygın kullanılırdı. Kış, soğuk anlamındadır arkadaşlar. Vele zemherira. Orada ne güneş ne de soğuk görecekler. Şimdi buradan İngilizcesine bakalım. Reclining, recline yaslanmak demektir arkadaşlar. Therein on raised thrones. Raised thrones böyle yükseltilmiş tahtlar. They will see there. Orada görecekler diyor bakınız arkadaşlar. Yalnız şurası olumsuz olunca bu neither biliyorsunuz ne no ile beraber kullanıldığında neither no yani ne ne de anlamda neither the excessive heat of the sun yani güneşin aşırı sıcaklığını, şu excessive aşırı demektir arkadaşlar. Nor the excessive bitter cold. Ne de aşırı şu bitter keskin demektir. Bitter cold yani keskin soğuğu görecekler. Bakınız başlarken nasıl başlamıştık?
Görecekler diyorduk ama şuradaki neither no ifadesi görmeyecekler. Yani onlar orada ne güneşin aşırı sıcaklığını ne de soğuğun aşırı acısını, keskinliğini görecekler. As in paradise, yani cennette olduğu gibi there is no sun. There is no sun, güneş yok, and no moon, ne de ay yoktur diyor arkadaşlar. Yani orada bakın böyle bir bilgi var. Yani güneş veyahut ay yok yani. Ve devam ediyoruz. Daniyeten, daniyeten arkadaşlar dünya kelimesi de buradan gelir. Yani böyle eğilmek anlamında, yaklaşmak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Aşağı olan anlamında. Daniyeten aleyhim. Yani onların üzerine nedir? Yakın kendilerine zilaluhe, gölgeleri onların üzerine yakındır. Ha tabii burada şöyle bir ifade var. Mesela şu parantez içi bilgiyi okuduktan sonra güneş ya da ay yoktu. Acaba güneş olmadan gölge olabilir mi? Yani onu yaratacak Allah'tır. Zaten ışığın tek kaynağı şey olarak, doğal olarak belki bizce güneş olabilir yani. Ama Allah'ın nice nimetleri var. Yani benim aklıma ilk bu geldi. Yani şu parantez içi bilgiyi okuduktan sonra acaba zilaluhe orada onlara nedir? Gölgeler üzerine yakındır diyor yani. Gölgeleri onlar üzerine yakındır. Ve zullilet, zullet sarkıtmak anlamındadır arkadaşlar. Gutufuhe, gutufe bu gatafe kelimesi toplamak anlamındadır arkadaşlar. Tabi toplanılan şey anlamında düşündüğümüzde belki meyve diye yorumlamak doğrudur. Gutufuhe şurada gördüğümüz gibi tezliyle. Bakınız bu tezliyle sarkıtılma anlamında, yani şu zullilet tezliyle sarkıtıldıkça sarkıtılır. Yani bundan kasıt nedir? Yani insan oradaki meyve kendisine ulaşacağı bir yakınlıkta olacak. Evet. And the shade gölge thereof, oranın gölgesi is close upon them, onlara yakındır. And the bunches of fruit, yani yiyecek bu demetleri, bunch demet, thereof orada will hang asılı olacak yani low ama low böyle alçak seviyede within their reach kendilerinin ulaşacakları alçaklıkta asılı olacak. Yani şöyle denilebilir. Adamın meyve canı çekti. Bulunduğu yerden elini uzattığında alabilecek yani. Ve bu her vakit bu şekilde olacak. Evet ve yutafu. Yutafu bu tavaf etmek kelimesi de buradan gelir arkadaşlar. Yani dönmek, döndürülmek anlamında döndürülür. Yutafu aleyhim. Tavaf etmek ale ile beraber yani bir şeyin etrafında dönmek.
Nedir? Yutafu aleyhim, onların etrafında <clears throat> döndürülür. Neyle? Bir aniyetin, aniyetin kap demektir arkadaşlar. Min fıddatin. Fıdda biliyorsunuz gümüş ve ekvabin ve ekvab de kupanın arkadaşlar çoğuludur. Kupalar kânet gavarir. Yani gavarir de kristal, büllurdan büllur olan nedir? Kupalarla etrafında dolaştırılır. Burada etrafından ziyade ne almış? Amongst, aralarında diyor arkadaşlar. And amongst them. Among daha çok aslında şu ST'si olmadan kullanılan bir kelime arkadaşlar. Among arasında demek. Hatta bir meşhur bir oyun var herhalde. O oyunda bu şekilde kullanılıyor bu kelime. Arasında demek. Mesela among them, onların arasında, will be passed round. Dolaştırılır, döndürülür. Vessels of silver. Bu vessel buradaki anlamda kap, kacak, of silver, gümüş kaplar, and cups of crystal ve kristal yani billur kupalar, kaplar. Kap derken kupayı kastettim. Kristal kupalar döndürür etrafında. Yani tabii bu isim benzerlikleri. <clears throat> Yine Gavarira yukarıda söylemişti arkadaşlar. Neydi? <clears throat> Anlamsal olarak billur demiştik. Yani kristal kaplar. Min fiddatin, yine gümüşten ve nedir? Kristaller, gümüşten kristaller. Gadderuhe, gadderu onu belirlemek, takdir etmekler. Takdir etmek anlamında. Takdir ederler. Takdira. Onu takdir ettikçe ederler. Yani buradaki gadderuhe takdira aynı <clears throat> kökenden geliyor ikisi de. Bu tip bir kullanım Arapçada zaten mevcut. Evet, şurada crystal clear, yani kristal billur şeyler, made of silver, gümüşten yapılmış. They will determine. Determine kararlaştırmak demektir arkadaşlar. They will determine the measure. Onlar ölçüyü belirleyecekler yani kararlaştıracaklar. Bakınız burada gadderu derken geçmiş zamanda, ancak İngilizce çevriliyorken gelecek zamanda. Çünkü bu olay gelecek zamanda oluyor. They will determine the measure thereof. Orada ölçüyü belirleyecekler. According to a göre demektir arkadaşlar. Şu kelime their wishes. Wishes ise Dilemek, istemek. Dilemelerine göre, isteklerine göre onlar orada ölçüyü belirleyecekler. Evet ve yuskavne. Yuskavne içirilme anlamında arkadaşlar. Yani onlara içecek verilecek ve yuskavne içirilirler diyor. Yani. Fi dade he orada. Şu h'den kastımız arkadaşlar. H o anlamında. Tabi fi olunca onda, orada. Yani cenneti kastediyor. Ke'sen yine ke'sen anlam olarak bu da kupa anlamında kullanılıyor. Zaten bir isim şu şekilde enli bittikten sonra ardına gelen fiil olunca dün de söylemiştik buna benzer yapıyı. Kâne mesela kâne olmak demek. Buradaki anlamı ne? Oldu. Sen kâne dediğimizde arkadaşlar olan diye çeviriyoruz. Mizecuhe, mizecuhe yani karışımı zencebile. Karışımı zencebilden olan. Yani bu zencebili zencefil diye çevirebiliriz arkadaşlar. Karışımı zencefilden olan bir kadehten içirilirler diyor. And they will be given. Onlara verilecek arkadaşlar. To drink. İçmeleri için verilecek. Bakınız burada yuskavne içirilirler ama burada they will be given to drink. İçmeleri için verilecek. There a cup of wine. Buradaki parantez içerisinde şarap kupası mixed with ne diyor? Zencefil. Yani ginger. Yani zencebilden olan. Bu da zencefilden olan nedir? Bir karışımı zencefilden olan bir kupadan onlar içirilecekler diyor arkadaşlar. Sonra son ayetimiz de bu olsun. Aynen orada bu aynen göz anlamında aynı zamanda pınar anlamındadır arkadaşlar. Aynen fihe orada bir pınar tusemme. Tusemme isimlendirilmek demektir. Zaten isim kelimesi de buradan gelir. Tusemme selsebile yani selsebil adı verilen bir pınardır diyor. Bu zencefilli olan biraz önceki karışımın olduğu şey içecek. A spring de orada bir içecek called bu isimlendirilir demek arkadaşlar. Yani selsebil nedir? Selsebil diye isimlendirilen sebil Türkçe'de kullanılırken nedir? Herhangi bir ücret almadan hayra dağıtılan şey diye çevirmek mümkün. Tabii buradaki a spring de called selsebil. Yani orada nedir? Selsebil olarak adlandırılan bir pınar diyor. Bakınız ayetlerde tek başına anlamı olmayan önündeki ya da ardındaki ayetlerle anlam içeren ayetler olduğunda bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Yani mesela bu 18. ayet-i kerime tek başına anlamlı değil ama önceki ayetle yani o zencebil olan şeyin neden olduğunu burada söylüyor. Rabbim hatalarımızı affetsin arkadaşlar. İnşallah yarın diğer derste görüşürüz.